Ben Trabzonspor'da şunu sormak istiyorum abi sana. Ahmetcan gerçeği var. Ee, geçen gün konuşmuştuk seninle. Yani milli takım havuzunda çok stoper var. Çağlar, Merih, Ozan, Kaan. Evet. Ee, ama sol ayaklı oyun kurabilen stoper eksikliği var. Ee, Ahmet burada Abdullah Avcı oynattı. Kayserispor maçında iyi de oynadı. Yani ilerleyen zamanlarda Ahmet formayı bırakmazsa devre arasında sol bek için yabancı bir isim gündeme gelebilir mi sence?
Ee, şöyle bir şey, e, Ahmetcan Kaplan için şunu kesinlikle söylemek gerekiyor. Sezon başında A takımda bulunan çok sayıda altyapıdan oyuncu vardı. Abdullah Hoca bunların çoğunun takımdan ayrılmasına izin verdi ama iki ismi ısrarla takımda tuttu. Bunlardan birisi Ahmetcan Kaplan'dı, diğeri Salih Kavrazlı'ydı. Ahmetcan Kaplan'ın potansiyelini çok net bir şekilde gördü Abdullah Avcı bu süreçte ve onun takımda e, dördüncü stoper olarak, hatta şu an beşi olarak başladı ama dörde kadar devrildi. E, bu potansiyelde olduğunu, bu takıma uzun süre hizmet edeceğini çok net bir şekilde kanaat getirdi. Senin de söylediğin gibi Ahmetcan Kaplan'ın en dikkat çekici özelliği sol ayaklı stoper olması ki bu çok e, az gözüken nadir durumlardan bir tanesi ülkemizde maalesef. Ve e, oldukça sakin, sağduyulu, pozisyon bilgisi çok iyi, e, ayağına hakimiyeti çok iyi. Tabii ki en önemli eksikliği tecrübe. E, bundan sonraki süreçte Vitor Hugo iyileştiği için, yani kart cezası sona erdiği için belki yine yedek kulübesinde göreceğiz Ahmetcan Kaplan ama bu kısa sürede Ahmetcan Kaplan'la ilgili olarak şunu çok net bir şekilde gördü Trabzonspor taraftarı. Eğer stoper bölgesinde bir sıkıntı olursa gözümüz arkada değil, orada Ahmetcan Kaplan var. Bu rahatlığı bu kısa sürede Ahmetcan Kaplan herkese verdi. Umarım ayakları yere sağlam basar, başını dik tutar ve hedeflerinin daha başında olduğunu bilinciyle yoluna devam eder. Çünkü çok sayıda oyuncu gördüm ben. on altı yıldır bu takımı takip ediyorum. Çok ciddi potansiyeli olup bir anda ben oldum havasına girip kaybolan birçok ismim var geçmişe dönüp baktığında. İnşallah bunlardan birisi olmaz. Sağlam bir şekilde yoluna devam eder.
Yani bahsettiğin şey aslında mevcut Trabzonspor kadrosunda da var abi. Ee, örnek vermek gerekirse herhalde bana katılırsın Abdülkadir Parmak. Ee, yani Abdülkadir Parmak A takıma çıktığı zaman, Adana Demirspor'a kiralık gidip geldiği zaman e, Ünal Karaman döneminde şampiyonluğa giderken her maç ilk on bir oynayan bir futbolcuydu. Ama e, artık ben oldum imajı mı veya işte e, futbola olan inancın azalması mı, e, Abdullah Avcı'yla bir sorun yaşadı ve şu anda da Alanyaspor'dan Siopis transfer edildi o bölge ve düşünülen isimler arasında değil. Yani rotasyona bile giremiyor kendisi. Trabzonspor aslında e, senin de belirtmiş olduğun gibi yani zor bir e, altyapıdan çıkmak, A takımda oynamak zor ve onu devam ettirmek çok zor.
Yani mesela bugün A takım kadrosunda yer alan biraz önce dediğim gibi Abdülkadir Ömür bile e, bazen yeri geliyor tepki alabiliyor. Yani Lille transfer olan Yusuf Yazıcı bile tepki alabiliyor. Burada e, aslında biraz sanki zaman geçtikçe Trabzonspor taraftarının da gençlere bakış açısı biraz daha değişiyor. Biraz daha dinlenerek, biraz daha demlenerek oyuncuların kendini geliştirmesine izin veren bir taraftar profili sanki son zamanlarda biraz daha kendini gösteriyor gibi.
Ee, şöyle verdiğin örneklerden gidecek olursak mesela Abdülkadir Örne- Ömür örneğinde onun maalesef yaşadığı çok ciddi sakatlıklar var bu süreçte. Onun yaşadığı sakatlıkları farklı isimler yaşasa futbol hayatının sonuna bile gelebilen birçok örneği var. Ama o bir şekilde yine bu son performansıyla özellikle ki görmek istediğimiz Abdülkadir Ömür kesinlikle bu. Hala mücadele ettiğini, hala kalitesinin ne derece üst düzey olduğunu bize çok kısa bir sürede ispatladı. Ee, Abdülkadir Parmak'a gelecek olursak o zaten o yaptığı hareketten dolayı yaşadığı pişmanlığı fazlasıyla dile getirdi. Şu an itibariyle e, sakatlık süreci var. E, sakatlığı bu milli maç arasında atlatacaktır. Belki yeniden o forma rekabetinde önemli bir noktaya gelecektir. Çünkü yerli konusu şu anda sadece Trabzonspor'un değil, bütün Türk takımlarının e, ciddi şekilde elini kolunu bağlıyor. Her oyuncu çok değerli yerli olarak bakıldığında. O rekabette ona ihtiyaç var. Dorukhan Toköz gerçeği var Trabzon'da. Onun da bu süreci çok iyi şekilde atlatması gerekiyor. Şu an e, bir sağlam bir Dorukhan Toköz belki de Trabzonspor'da on birde çok farklı meziyetlerde kullanabilecek bir isim. Dolayısıyla o rekabette yerli oyuncuların, altyapıdan gelen oyuncuların e, şunu daha fazla hissettirmesi gerekiyor. Bu takım şampiyonluğu oynuyorsa biz gereken her türlü fedakarlığı veririz. Gerekirse yedek kalacağız. Gerekirse takım arkadaşlarımızı dışarıdan motive edeceğiz. Oyuna sonradan girdiğimizde sahadaki beş koşuyorsa ben on koşmam gerekiyor diye bunu herkese hissettirmesi gerekiyor. Bu inancı ben açıkçası oyuncuların çoğunda görüyorum. Bundan sonraki süreçte bence daha ciddi yansımalarını da göreceğiz gibi geliyor bana.